Bir uzaylı kadar olamayız. Tabii ki olamayız da bir insan en fazla ne kadar güçlü? Olamayız tabii. Bazı uzaylılar kadar güçlü olamayız abi. Dur ya da onlar yardım etse meraktan soruyorum. Etmeseler de yardım etseler ne kadar güçlü oluruz? Ya gerçek gücümüz perdeli ya dostum. Yani bak, gerçek gücümüz bizim perdeli. İnsanlara hani DNA kodlarıyla oynandı falan, Anunnakiler bize bir ayar çekti. Bütün özelliklerimizi minimize etti ya. Gerçek gücümüzü ortaya çıkaran, buna yardımcı bir üstad uzaylı olursa biz de onlar kadar oluruz. Yani hatta Iron Man kadar oluruz yani. Evet Haluk. Zincir hoşuma gidiyor ya. Bir de sertlik veriyor böyle, demir adam. Yani ışık savaşçısıyım bir de ben. Yani gerçekten dünyalara hani böyle dışarıda falan çıktığımda artık arkalarından <laughs> diye küfretmeye başladım yani. Artık kendimi tutamıyorum. İçimden küfür ediyorum. O anlamda da böyle yani. Görmezden geleceksin böylelerini, hiç sorun değil ya. Kaç yaşında adamsın? İşte klasik fosil bir <laughs> dünyalı görüşü. Onlar genelde 30'undan sonra her şeyden elini eteğini çekerler. Klasik dünyalılar. Yani artık mortu çekmeden iki tık önce onlar yavaş yavaş kendilerini olgun addederler. Eğlenmeyi bilmezler, gülmeyi bilmezler, güldürmeyi bilmezler. Yani öyledir. Dolayısıyla o zavallı fosillere de buradan selam olsun diyorum. O perdeyi uzaylıdan yardım almadan veya rehber varlıktan, bir ermiş varlıktan yardım almadan perdeyi tam kaldırmak çok zor be. O kadar adanabilir miyiz kendimize? Yani o kadar en üst versiyonumuza bu dünyada yaşarken adanmak kolay mı be dostlar? Yani ben denk getirebilirsem günde bir saat meditasyon yapıyorum. O da işte olduğu kadar yani bende de perdeler. Ha bir göz algılarım açık. Gerçekten gökyüzünde istediğim an rotaları takip ediyorum o vızır vızır çalışan uzay araçlarının, o kadar. Ama yani şuradan şuraya bir uçarak gidemiyorum abi. Şuradan şuraya gidip bir duvarı böyle parçalayıp çıkamıyorum yani. Değil mi? Kaç gündür var hakkında bir uzaylıdan yardım almadan o perde. Abi zor be. Yani uzaylıdan yardım alsak keşke. Vallahi zor ama bir el vermeleri lazım. Ama bugün temasçılar bile insan ötesi özellikler sergileyemiyor.
Yani temasçılar var. Bir tanıdığım, birebir samimi olduğum. Onlar bile abi Voltran olamıyorlar. Sadece işte gittim geldim, ana gemiden dünyaya baktım. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış diyorlar. Hadi şuradan şuraya havadan git, böyle havada git desen beden hakimiyeti falan sıfır. Yani bir temasçıyla benim bir farkım yok yani yaşantıda. Hiç. Eskiden de bence olmuyordu temasçılar ya. Yani kendindeki o gücü, o parçalanmaları, o sonsuz ışığı ortaya çıkarmak bence onların da yardımıyla bir yere kadar. Oo, Kalrion, selam. Kadim dostum, artık öyle diyorum. Vallahi Kalrion var ya bak orada, ona sor. Ben ona özelden bazı sorularımı sordum yani. Ya temasçılar söylemez biliyorum. İzin verildiği kadar diyorlar da. Abi ben biliyorum bir tane arkadaşım yani 7/24 çalışıyor neredeyse, yani temasçı. Hani oradan oraya uçarak gidebiliyor olsa, yemeden yaşayabiliyor olsa o işte çalışır mı ailesine ekmek getirmek için? Değil mi? Yo işte Kalrion, chatte bazı sorular var da üstad bir uzaylı gelse bendeki perdeleri kaldırır mı? Yani sonsuz gücümü oluşturur mu benim diyor da. Ben de dedim öyle kolay kolay değil dedim. Kendin başarman lazım dedim. Kalrion onu soruyor. Ya bak nasıl bulabilirim diyor. Bence Kalrion sana cevap versin. Nasıl başarabilirim? Abi kolay değil o. <laughs>